Heh.
Ee, az önce öldüğümüz değil, ondan önceki öldüklerimiz vardı ya. Onlar muhtemelen dereceli giriyor. Bayağı da profesyonel herifler. Ama şey yapmışlar böyle. Ee, aynen ısınma eli.
Isınmaya girmiş olabilirler. <laughs> Bizi ısıttılar amına.
Isınma eli. <laughs> Hedef ben miyim Tayfun?
Sürtünme kuvvetiyle bizi ısıttılar.
Hedef ben miyim Tayfun? Hüdayi inşaatlı
Evet Tayfun.
Arkadaşlar.
açmışsın.
Beyler Eminem'i aldık bence hadi. Bir dakika bir dakika dereceli de şey bilmiyorum. Ne yapalım? Lan yanlışlıkla atladım.
Kanka sakin.
Ben de atladım.
Yanlışlıkla atladım.
Atlayalım artık, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Kumlu kıyılar.
Allah belanı versin ya. Allah belanı versin.
Kumlu kıyılar hayırlı olsun.
Şey ya, mekanik klavye sorunu ya.
Allah belanı.
e, oğlum
Ya hayır ya, bilerek yapıyor, yalan atıyor ya. Her se her seferinde aynısını yapıyor.
yanlışlıkla <laughs> hayır hayır yemin ederim yanlışlıkla bas. <laughs>
İyi ki membran kullanıyorum kardeşim.
Büyük tuşlu klavye.
Her seferinde aynı yapıyor ya. Nereye iniyoruz oğlum?
<laughs>
Ortak bir yere inelim bak. Bayağı kişi indi buraya.
Şu bina.
Alo.
Ben bir koca binaya iniyorum. İnmiyorum. Aşağı iniyorum.
Hayır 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 no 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 no.
Bence de inmeyin. Bence de inmeyin. Ateş ediyorlar.
Aa Hüdayi orada da adam var.
Ben buradan sessiz zırhımı alayım.
<clears throat> Hüdayi gel basalım adamları gel. Aşağıdalar mı?
Ne oluyor la?
Oğlum nerede? Aa merhaba.
Bu işte.
Bu mu düşürdü seni?
Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni hadi.
Kanka arkadaşı da var sanki. Ananın.
Gir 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 içeri gir. İçeri gir. Come on, come on. Sağda. Oğlum kaldır.
Ben de ben de ben de yardım et!
Tamam güzel onları yedik.
Bir şunu arayayım. <clears throat>
Merdo ne yapıyorsun?
Götten yedim, yatıyorum.
Bir de şunu arayayım.
Oha sen ne yaşadın orada ya?
Etrafımız adamlarla çevrili olsun.
Ben bir kişiyi indirdim. Sonra diğeri beni öldürdü. Peter öldürdü beni.
Mehdi, çatıştığın adamı görüyorum şu an görüş alanımda. İndirdin, aferin.
<clears throat> Beyler Merdi yiyen adamları. Heh.
Bekle bak, çok ayrıyız şu an.
Başkası aldı lan onları.
Geliyorum. <clears throat> Geldi geldi. Düşürdüm onu da.
Where, where is the other one?
Ama beni öldürenlerden birini indirmişsiniz.
Düşürdüm onu da.
Peter o işte.
Peter Griffith.
Oh I hate
What the hell? Oh hell no.
Eray. I hate Nick.
Ma mavi keskin nişancı var ha.
Alırım. İki tane var hatta.
Beni biraz kaldırmayın da ben gideyim işeyim abi. Olmayacak böyle.
Aa burada gör gördüm adam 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 adam.
Sinek gözüme girmeye çalışıyor ya.
Oo adam vantuz varı okuyor lan resmen.
Bunlar bizi siker. Gel şunun kartını alalım.
Alalım. Diğer elemanın vantuz varı olduğu için ben korkuyorum. Gel direkt canlandıralım, gel gel. Gel işeme gitti gerçi ya. <clears throat>
Canlandıralım anca gelir.
Gel Mehdi, üçümüz birden ha.
Gönül çukurunda yalanlar
Oğlum bak üçümüz bir canlandırıyor seni.
Bak geldi.
bırakmıyor hatıralar.
Lan lan lan.
Hadi Mert, hadi Mert, hadi Mert.
Kaldırdık Mert. Mert kaldırdık.
Kaldırdık.
Arıyorum.
Mert hadi.
Abi hadi alana gidelim. Alana gidelim hadi.
Ne alanı oğlum, bende daha bir şey yok.
Alana gidelim.
<laughs>
Bir tane tabanca vermişler oğlum. Bu tabancayla ben ne yapayım? Giresun'da dayı gibi hissettim kendimi.
Mert gel zırh. Gel zırh.
Oğlum bol yağlı paralı mı amına koyayım?
Merdo.
Al burada silah var. Burada silah var gel.
Benim olsun ağzına.
Gel.
Ver bakayım onu. Onu da ver.
<laughs> Ya benim daha kalkanım yok.
Gel, gel burada silah var.
Adam gitti kalkan şey yaptı ya.
Bunu da ver.
E gel.
Gel burada silah var gel aptal herif gel.
Oğlum yok muydu?
Sus lan!
Erçante.
Kalkan da var.
Oğlum çok uzağa gitti o ya.
Jiggle jiggle skin. Hafif taktiksel makinalı tüfek.
Erçante.
Heh.
Gel zırh.
Olur olur.
Burada birileri var.
Ya senin dolu niye alıyorsun? Got your ass nigga.
Korktum amına koyayım.
Allah onu devirdik ya.
Adam oradan mavi silah çöktü ya. Amına koyayım, Umut'un benden iyi loot oldu.
Eee, taşak meselesi.
Ulan ama. Erçante, Erçante, come here, come here.
Heh.
Come here. Take this bro.
Abi var aynısı. <laughs> Hı.
Ha, fuck off.
Bak o. Beri bak beri.
Yeah, that one.
Allah'ım yarabbim.
O ses ne oğlum?
Ben nerede öldüm lan?
Ben yaptım.
Ee,
Oğlum kale mi yaptınız?
Ben yaptım, ben yaptım.
Oh I hate you.
<laughs> Korkma, sadece sıçıyorum.
Eray, Eray.
Heh. Ne attın?
Nereye gitti la o?
Buradayım lan, dur.
Loot atmadım, <laughs> loot atmadım. Şunun üstüne kule dikecektim, şuraya gitti.
Ha, gitsin ya.
Beyler artık gidelim hadi. Sokacağım lootunuzu hadi.
Oo, demek ki birileri lootlanmış.
Ne sandın? Aa Emço gruba yazmış.
Yürü.
Niye arkamdan konuşuyorsunuz lan de.
<laughs> Oğlum ne o- Ciddi misin ya? Yayında bir dakika bile konuşmuyoruz adamla, gelmiş o kısmı bulmuş. Helal olsun.
Hayır be. Bakmadım, gruba biri yazdı, o yazdı ama galiba.
Ha. Bulur ama en çok, biliyor musun?
Yeşil sniper mı? Amına ki.
Bende mavi var, ağla. <laughs> Amına ki.
Ben de var, ben de var, ben de var.
Ben Eray'ın arabasına bineceğim, o daha güzel sürüyor.
Sen git Mehdi'ninkine bin.
Aa! Oğlum ben buraya nasıl çıktım?
<laughs> Ben buraya nasıl çıktım?
Beyler. Kaynar
Oğlum gel.
Gelsene oğlum.
kaplıca.
Mert gelsene amına.
Birisi çarpınca böyle uçuyormuşuz demek.
Hadi adam sıkıyor. Amına koyduklarım.
Oo, Hüdayi adamdan saymadı birader. Hüdayi bak senden daha güzel sürüyorum değil mi?
Bakmıyor ki.
Hayır.
İndi arabadan ama.
Aa ne ara indin lan?
Ben araba aldım ben. <laughs>
Ya e
Oha
Ayrı geliyorum.
Eray Eray hiç görmüyor bu arada arabadan ineni ama.
amına koyayım. Benim idrak seviyem sıfır ya. Oo, double G bombası var.
Ayak var.
Ayak mı var?
Adam var burada. Adam var burada.
Evde mi?
Hayır.
Nerede?
Adam mı sıkıyor Mehdi?
Ayak var deyince yanlış anlıyoruz ama yani şimdi.
Adam düşürdüm lan. Adam tek başınaymış.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Esad'a çevirdiniz burayı.
Bum bum. Kanka double G bombası vardı da benim de envanterde vardı.
Suriye Esad.
Double, double G.
I like to boom boom boom. Dün gece osurdum.
Uf. En, en sevdiğim şarkı.
Eyvallah kardeş.
Evet, bu evin üst katına nasıl çıkılıyor?
Ne yapıyorsun sen?
And I see you again.
Eray tek başına kaldın orada.
Oh.
Abi loot yapıyorum. Loot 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 loot. Belki daha iyi silah olur diye. Loot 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 loot. Bak kalkan buldum. Kalkan içiyorum. Lık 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 lık. Anladın canım.
Erçante Koyako.
Bana geldiler.
Aa, çakala bak.
Bana geldiler. Bir vantuzla uçuyor kafama.
Eray. Eray çabuk gel. Al loot.
Abi gelemem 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 dur.
Merdo. Merdo.
Biri kafama uçuyor amına
Heh.
We got this.
koyayım.
We got this.
Allah! Yanımızdaymış lan. Vur vur, yedin yedin. İçeri geliyorum, içeri geliyorum. Bu da geliyor. Sorgu, birini sorgulasın.
Nerede nerede nerede?
Ben Hüdayi'yi kaldırıyorum. Hüdayi'yi kaldırıyorum ben. Koruyun bizi.
Tamam.
Sıkıyorlar.
Hızlı hızlı.
Oh!
Heh, daha hızlı.
Sağlam vurdular bana.
Nerede o? Oo, oradalarmış piçler, dur. Aa, oğlum tek attı nasıl?
Sniper'ı vardır belki. Az siktir.
Hüdayi dur, Hüdayi dur. Beni kaldırın hacı.
Gel gel.
Ya abi ah, çatışmanın ortasına attı
Ben vuramıyorum aga.
Gel gel.
direkt beni ya.
Abi geldiler geldiler geldiler.
Mehdi gel gel gel. El ver.
Abi geldi.
Nerede abi adam?
Oha ya. Sniper sniper.
Adamı bir kırdım, götüm götüm kaçtı oğlum. Ülkeyi terk ettim. Ben can almaya gidiyorum, canım yok benim.
Allah.
Alan geldi bu arada. Arabalara binip niye kaçmıyoruz biz ya?
Beyler kaçalım. Yürü.
Geliyorum, geliyorum.
Yürün yürün.
Eray gel. Eray gel, bekliyorum. Eray gel. Gençrov bin hemen bir arabaya kaç.
<clears throat> otuz canım var amına koyayım ya.
Araba dolu Hüdayi, adamı al.
Merdo.
Adam araba dolu dedi. Dört kişilik değil mi o arabam?
<laughs> İki.
Değil değil.
Hayır oğlum iki.
O skin kanka. <laughs>
Ne koyayım? Sikin sikeyim.
Şimdi abi alanı siktir.
Boku yedik. İnşallah alandan ölür pezevenkler.
Beyler bir sargı bezi margı bezi bulun bana ya. Bak geldik yine lanetli yere ya.
Vallahi hiçbir şeyimiz yok ha.
Yine geldik lanetli yere ya.
Kanka mecbur buraya geleceğiz, yapacak bir şey yok.
Beyler loot.
Aa adam var, adam var şurada kayıyor.
Air, airdrop var.
Aa çatışıyor orada birileriyle lan.
Abi buradan nefret ediyorum ya.
Abi Eminem'li Eminem'li adamlar var burada galiba.
Oğlum burada birileri var.
Beyler bence hiç sataşmadan gidelim.
Bana bir kalkan ya. <laughs>
Burada dibimde adam, dibimde.
Dur öldürme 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 dur.
Dur dur dur. <laughs> Kaptırdık biraz, sinirlenme.
Geliyor geliyor, bir tanesi geliyor geliyor.
Arkadan sıkıyorlar.
Oğlum bundan değilmiş lan bu.
Düştü o da.
Bundan değil bu.
Onu indirelim.
Oğlum bu yeni atlamış zaten, yeni canlandırmışlar.
Nerede o diğeri?
Öldürdüm, düşürdüm düşürdüm düşürdüm, birini düşürdüm çatıda. Şurada birini
Bir
Çok iyi.
düşürdüm, kaçıyor.
tane daha var.
Çok iyi.
Bir tane daha var.
Abi baskın yapalım ya, yürüyün yürüyün baskın yapalım.
Evet.
Canları çok az.
Roket mi geliyordu? Merdo bin.
Benim de canım çok az.
Eray hemen çatıdakini devir kanka.
Benim de canım çok az o
Aradım.
İnşallah burada vardır bir şeyler.
yüzden. Oğlum adam nerede?
Şuna vursana. Tara tara.
<clears throat> Adam bu değil değil mi? Değilmiş amına koyayım. E bu adam kaçmış o zaman. Almışlar bu adamı.
<laughs> Kanka.
Of. Birini canlandırdı biri.
Ben bir sargı bezi buldum. Bir dakika toparlanmam lazım.
Kanka adam kendini feda edip direkt bana da lazım.
Ananı sikeyim. <gasps> Abi dikkat. Abi yardım yardım yardım. Abi yardım yardım.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Geliyorum.
Aşağıya düştüm. Aşağıya düştüm yardım.
Aşağıdalar mıymış?
<laughs> Tarıtlar.
Hayır lan.
Ya tarıt.
Tarıtlara düştüm.
Tarıtlar.
Bana koyayım.
Abi silah şeyi bir açtım. Tarata düşürdüm.
Öyle oluyor öyle oluyor.
Açlığından ölüyordun ama.
Aa!
Bana sağlık kiti, bana sağlık kiti.
Beyler. Gel gel gel. Gelin silah buldum.
Ya bende mor taarruz var da. Heh.
Fedai değilsin diyor amına.
Atsana. Çok iyi. Bir de kalkan lazım bana ya. Nereye kırıyorum Mehdim? Bak ben sana her şeyi öğrettim. O duvarların kırılmadığını öğretmedim. Öğretemedim. Kasa var orada, kasa.
Bir dakika, vantuz sesi geldi.
Ayak izi var, ayak izi var.
Ayak var, ayak var, ayak var.
Ayak var, ayak var.
Büyük bir derin sessizlik.
Ve tuvalet, tuvalet.
Ya abi nereye gidiyorsun sen ya? Hayır hayır şey. Umut geldi oradan.
Adam nerede oğlum?
Çatıdadır.
Ben ben bir yukarı bakıyorum.
Aa, adam gidiyor galiba lan, kaçıyor. Adam değilmiş o.
<clears throat>
Adam geldi gitti herhalde ya.
Ateş var bir.
Maybe baby. Şu an chill miyiz beyler?
Ben çiliz.
Sanki.
Kalkan yok bende, kalkan olan var.
Bende de yok.
Aşağıda.
Nerede?
Oha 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 oha. Nasıl bir vurma şeklidir lan?
Ben gidiyorum yanına.
Aha düştüm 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 Eray.
Kim vurdu lan?
Nereden nereden nereden?
Bilmiyorum bilmiyorum, sağdan geldi, kaldır beni. Sağ aşağıdan geldi, aşağıdan geldi.
Dü- dürbünlü muhtemelen.
Vantuzlu o Ice Spice silahına kancasını almış.
İşaretledim adamı.
Geldi Eray geldi. Abi bir saniye kalmıştı, niye bıraktım ben?
Abi nasıl bırakmayayım?
Oha! Çok iyisin.
Kaldır Eray, bizi kaldır kaldır.
Kaldır bizi.
Eray'ı beraber kaldıralım.
Açıyor.
O piç aşağı kaçıyor.
Aynen.
Bir tane daha geliyor arkanda.
Hemen Hüdayi, hemen Hüdayi.
Ayak var ayak var ayak var ayak var.
Tam boş versen. Ben bakıyorum buradan.
Quick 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 quick. Geliyor.
Takım gitti galiba lan.
Birini öldürdüm ben. Yerdeydi o.
Aşağı indi.
Allah! Snoop Dogg.
Nerede? Ananı sikeyim. <gasps> Oo.
Beyler bu adamlarda sağlam silah var bu arada ha. Sarı silahlar var bunlarda.
Evet, canım kalmadı. Bende de mor var ama hiç etki etmiyor yani.
Snoop Dogg'u yemişler oğlum.
Evin içindeler bu arada.
Beyler pusu kurmamız lazım bir şekilde.
Birini düşürdüm. Birini düşürdüm. Önde önde birini düşürdüm. E, Hüday gel, Hüday gel, Hüday yanıma gel.
Biri koşuyor bir yere ama çözemedim.
Beti arkan.
Abi arka, ben hiçbir yeri göremiyorum.
Çö çöpün
Sikerim amına koyayım.
Hiçbir yerden
çö çöpün içine pustum. Ya o.
Oo! Çok feci.
Bekle Eray. Gir gir içeri gir içeri gir.
Snoop Dogg öldü.
Oğlum bu nasıl bir çatışma ya?
Snoop Dogg'u öldürdüm. Snoop Dogg'u öldürdüm.
Birini indirdim. Çok iyisiniz oğlum.
Tamam.
Snoop Dogg'u öldürdüm.
Harika direniyoruz. Harika. Oğlum zırh yok. Nasıl direndik bu kadar? Çok iyi ya.
Vallahi bende de yok.
Adam geldi kafama double G bombası attı ama ona rağmen adamın anası da s-
Abi otuz.
Bir vantuz duydum.
Oğlum.
otuz canım var.
Vantuz duydum.
otuz canım var.
Oğlum efsanevi var burada. Efsanevi silahlar var. Gelin alın bunları.
Aa bana ver onu.
Ben de onu diyorum, aşağıda da var.
Aşağıdaki adamlar bunlar sağlam lootlanmışlar kanka.
Kanka sekiz saniyemiz var ve benim otuz canım var ya.
Evet.
Benim
Eray, Eray mor sniper.
Ben arabayı aldım. Haydi abi.
aldım onu.
Haydi toplan.
Mehdi.
Kanka hiç canım yok. Aldım ben. Bende de var.
Hadi toplan toplan.
Aa, aa!
Hadi al Eray.
Turret sıkıyor bana.
Bin, bin direkt gidelim hadi.
Tarıt tarıt korkma. Hadi hadi kaç kaç kaç.
Abi kaç canım otuz bu arada benim.
Adam kaldırıyor ya.
Bilginiz olsun. Kaldırsın abi, sikimde değil artık ya.
Kaldırsın anasını sikeyim.
Alan geldi ama.
otuz canımla ne yapacağım?
Yapacak bir şey yok artık. Çok kritik.
Beyler bak şurada bir tane can var. İnsin alsın.
Ben alayım. Tamam
Ne koyayım
Hepsi indi amına.
bin abi. Bin abi.
Bir, de, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
hepimiz indik ya. At, aa cam bas, cam bas Hüdayi.
Boşa gitti amına koyayım ya.
Hadi alan geldi hadi.
Yeniden yükleniyor, devam.
Sen hadi devam et.
Hadi hadi hadi.
Ya, adam gidiyor önümüzde.
Önümüzde adam var. Önümüzde adam var.
Aa o bizi harcayan oğlum bu. Ya bu ne lanet bir şey.
Ölmesi lazım artık bu arada.
Ha?
Oğlum adam fırlatmayaydın iyiydi. Yürü adama yürü.
<laughs> Sağda sağda iki kişi var.
Oğlum aşağıdan sıkıyor adam. Yürü yürü. Alandan ölsünler. Yürü yürü. Oğlum yanlış yere düştü.
Efsane bir silah var.
Abi siktir et efsanevi yürü.
Yetişirdik ya.
Kanka alana yetişirdik de adamların bizi harcama ihtimali var. Birimiz düşünce bırakamayız onu orada.
Canımız yok. Bir
O çok
Vantuz'u
şeyimiz yok.
sıkıntı.
alacaklar abi. Vantuz'u alacaklar ya. Neyse.
Ya alsınlar ya.
Neyse abi yükseklik şeyini ayarladım.
Burada bekle.
Bakın adamlar sol tarafta hala aşağıda. Biz istersek buradan da sıkarız.
Tamam sen bizi, sen bizi düşürme de. Sen bizi düşürme de.
Yok ben düşürmem. Ben sen değilim.
Yüksekliği aldık aynen.
Atış var, atış var, atış var bir yerde. Aa şurada da loot var.
Şuraya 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 çık.
Cam var, cam var, cam var. Ben şu canı almam lazım.
Oğlum zırh mırh da lazım ya.
İnin abi burada inin. İnin yeter artık.
Kalkan lazım. Can lazım.
Evet.
Mehdi, Mehdi kıpırdama.
Kanka can basıyorum ben.
Ah be harcadım ya.
Loot var.
Kalkan, kalkan, kalkan.
Allah.
Buyurun. Bir şeyler oluyor.
İki tane de sen kullan Mehdi. Bunu ben aldım. Beyler adamlar tepede ya. Gondik yemeyelim.
Abi çok iyiyiz.
Burayı ele geçirelim o zaman. Me şey Umut, drop'a mı gittin?
Hı. Aynen. Drop daha gelmemiş ama. Neyse kalkan buldum, kalkan içeyim.
Dur ben. Dur dur dur. Arabayla geleyim oraya da. Fazladan var mı kalkan? Büyük kalkan mı buldun?
Eray.
Aynen.
Hı.
İki tane kullanacağım, bir tane kalacak.
Sanki şuradalar. Şuradalar bak şurada.
Ha onu bana versene ya.
Tamam.
Sağ tık sol tık yap.
Kanka görüşümde değil ki.
Benim de değil de ben de atışı gördüm.
Hiçbirini göremiyorum.
Attın mı? O fullledim kalkanı.
Kanka fazla kalkan malkan varsa getirin bize de.
Birini daha canlandırdılar.
Fazladan yok galiba şu an.
Oğlum birileri daha canlanıyor.
Ayak ayak var, ayak var. Mert gel gel gel, ayak var.
Kanka gelin de yan yana duralım.
Yanlarına dönelim.
Evet evet.
Alo.
Drop gelmiş lan.
Geliyoruz geliyoruz.
Drop'u alsaydık.
Aa al. Aç bakalım.
Bundan zırh çıkar ha. Kalkan alsana, doldur, diğerlerine paylaş.
Tamam aldım.
Benim kalkanım yarısında bak. Eray gel yanıma kanka.
Yürü yürü yürü.
Geliyorum. Ananı sikeyim.
Abi şu dağın, şu dağın arkasında çatışıyorlar ha.
Bir tane varmış lan kalkan.
Evet.
Mehdi e, Eray'a ver ya. Ya da Mehdi'ye. Aman sen seç.
Eray alam. Eray alanlaydı, Eray'a verdim.
Aa, bana verdi.
Oha Mehdi.
Oo. <laughs> Büyük kavga. Bu arada bu adamlar daha çıkarsa yer bizi.
Bu arada dağa, dağa çıkalım abi. Dağ daha mantıklı.
Dağın arkasındalar adamlar.
Evet evet. A- arabayla çıkalım gelin.
Dört kişilik değil mi? Tamam. Aynı anda inelim ama arabadan.
İnin dedim mi iniyoruz hadi.
Ben pompalıylayım o zaman. Hadi.
Bismillah.
Reload yapın silahları.
Kesinlikle.
Adamlar buralarda bak.
Remember, no Russian.
Adamlar buralarda. Ah.
Oo.
Burada duruyoruz.
Lan
Aşağıdalar,
Direkt buradalar.
çıkıyor aşağıda.
aşağıdalar.
Ve
Vantuzu var, dikkat edin.
Onlar kalmış sadece üç kişi. Bir kişi kaldı.
o da o da gitti.
Diğeri nerede?
Aşağıda aşağıda.
Burada burada.
Of.
Çok güzel vurdum be.
İşte bu.
Vurdum be.
Oba!
Vurdum be. Çok güzel be.
Oğlum.
İlk dereceli beyler. Bot
Evet.
Win.
abi ya. Bot ya.
Bot abi ya.
<laughs>
Win win baba win baba.
Bu arada dereceliği kazanınca baya bir şey verdi ha.
Ya görev mörev her şeyi tamamladı.
Oo, evet. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Derecesizden ne oldum?
Evet, ilk şeyimiz ne? Rankımız.
Gümüş bir oldum ben.
Ne oldunuz?
Gümüş bir oldum ben de.
Ben de gümüş bir.
Bronz iki verdi bana ya.
<laughs>